Arkadaşlar günaydın, kusura bakmayın. Şimdi bir ses duyacaksınız. Bekliyoruz. Şimdi <laughs> bana ibnelik yapıyor. Bekliyorum. Hadi, hadi. Mecbur bekleyeceğiz. Çünkü sabahın köründe beni uyandırdı. Ben bu konulara çok rahatsız oluyorum. Neyse, sesi duyana kadar hikayeyi anlatayım. Benim karşıda çok sevdiğim bir arkadaşım var. Kendisinden diyalog halindeyiz. <clears throat> Kendi hayatına da imreniyorum yani, çok değerli bir arkadaş. Keçi alır, kuzu alır, yetiştirir, keser, yer. Tavuk alır, ördek alır. Efendime söyleyeyim, alır da alır yani böyle. Yani güzel bir hayatı var. Çünkü evi müsait. Bana rahatsızlık veriyor mu? Hayır, vermiyor. <clears throat> Tavuk aldığı zaman horoz da alıyor. Bu beni rahatsız ediyor. Çünkü sabahleyin işten geliyorum. Yatmak zorundayım. Yatıyorum. Kendisine izah ettim. Hemen horozları imha etti. Tavuklar kaldı. Çünkü tavuk yumurtasını yapıyor, başlıyor pıt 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 pıt. Horoz da ondan beter. Daha önemli konuya geçelim. Çok sevdiğimiz yukarıda Temel abi var. Enişte deriz kendine. Yani bir tavukları var, bir de Hint horozu var. Abicim böyle bir şey olmaz yani. Yani şimdi tavuk pıt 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 eder, sesini keser. Ama horoz tavuk başladığı zaman horoz başlıyor. Tavuk sesini kesiyor. Arkadaşım hiç susmuyor. Hiç susmuyor. Bak şimdi dinletmek istediğim şey sustu. Bilmiyorum artık bir şey mi oldu bilmiyorum. Yani bir horoz sesi dinletecektim ben size. Belki bu video içerisinde ses gelir. Beni erken uyandırdı. Temel abi ikaz ettim. Dedim abi dedim şu horozu kes, tavuklar kalsın. Hatta kendisini enişte diyoruz. Ya dedi horozsuz tavuk mu olur? Niye olmasın ki dedim yani. Horoz olmasa da tavuk yumurtluyor, olsa da yumurtluyor yani. Yumurtasını mı yiyor? Ben yumurta sevmem diyor. Kes ye, ben tavuk yemesini sevmem diyor. E niye besliyorsun?
Yani uyarıyorum, uyarıyorum, uyarıyorum. Hala onlarla uğraşıyor. En sonunda dedik ki yakaladım bunu, dedim bak. Bunun tavuk yumurtasını sevmiyorsun. Tavuk yemesini sevmiyorsun. Bunları niye besliyorsun? E işte böyle evde bir dursun işte. Bak arkadaşım, ben senin horozundan rahatsız oluyorum. Bunu buradan kaldırmadığın sürece belediyeye şikayet edeceğim. Bunu kaldırtacağım. <laughs> Birine satmış onları. Bundan bir müddet sonra da sağ olsun benim komşum Ekrem, o konuya gelelim. <coughs> Tavukları bıraktı, horozu kesti. Azizim, burası bir şehir. Hayvan yetiştirme bir yeri değil. Bütün horozlar bu tavukları <laughs> e, pimpomlamak için geliyorlar. Tam benim kapımın şeyin, evimin tam o arkasında betonun oraya. Orada ötmeye başlıyorlar. Biri karşıda, biri orada, biri burada. 4-5 tane. İşte <laughs> arkadaşımdan da özür diliyorum. <laughs> Tavuklar orada, etrafı çevrili, horozlar giremiyor. Ötüp duruyorlar. Rahatsız oluyorum. Kendisini uyardım, benim değil dedi horozlar. Kimin? Ben de bilmiyorum. Ona şöyle bir şey söyledim. Bak arkadaşlarım, fare ilacı var. Nasıl bir fare ilacı? Bu eskilerden var. Şimdi var mı yok mu bilmiyorum. Buğdaya zehir katıyorlar. Buğday. Dedim ben bunu alırım. O evin önüne dökerim. Bunların hepsi yok olur. Zehirlenir. Ölürler. Ben de kurtulurum. Şunlara söyle, horozlarına sahip çıksın. Yani biraz yararlı oldu ama abicim ta ötelerden, yani belki bilmediğim mahallelerden horoz sesi geliyor. Hayır, ben hayvan beslemeyi, <clears throat> hayvanları seven bir insan olarak kendimi ileride ispat edeceğim ama ya sabahın köründe beni uyandırıyor, yani bir tiz uyandırıyor beni. <clears throat> Neyse birkaç gün veya bir hafta falan geçtikten sonra bu hayvanlar tekrar buraya gelmeye başladılar. Hani tahminim bu hayvanlar buraya gelmesin diye kümese kapattılar. Bir de komşu, şurada bir komşu var. Kim neyin nesi olduğunu da bilmiyorum. Onun da bir horozu var. En sonunda baktım olacak gibi değil. Çektim o komşuya gittim. Dedim ki selamünaleyküm, aleykümselam. Tanıştım kendisinden. Dedim böyle böyle bir horoz var. Sabahın köründe beni rahatsız ediyor. O da dedi bizim kiracılar. Ona şöyle bir şey söyledim. Bak arkadaş, bu fare ilaçları var buğdaylı. Evimin önüne dökerim. Hangi horoz öldü ölmedi beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirmez. Bu horozun sesi de kesildi. Bunu çekmek istedim aslında. Videonun sebebi de odur yani. Horozun sesini kesildi. Sabahın körü. Tamam dedi. Biz söyleriz ona dedi. Yine bir hafta eziyet çektim. Ta uzaklardan ses geliyor. Her yerden horoz sesi. <laughs> Yani bura köy gibi değil. Köy gibi böyle davranıyorlar yani. Arkadaşlar, buralar köy değil. Burası bir ilçe. İlçe. Adamın çocuğu vardır, bebeği vardır. Bazen de orada bir tövbe estağfurullah, küfür edeceğim yani. Sabahın köründe motor çalıştırıyor. Ona da bir küfür ettim böyle yüzüne karşı. Dedim, "Ulan sabahın köründe ne çalışıyor? Odunu kesmem lazım." E kessek çocuğu var insanların. Bebeği var. Uyuyorum. İşten gelen var. Haklısın abi dedim. Daha motor sesi de duymuyorum. Ya daha da duymam herhalde. Buralara hep gaz geldi. Doğalgazlar burada. Horozun oldu bilmiyorum. Ama yarın buna bir çözüm bulacağım. Neyse, uykumuz kaçtı. Yapacak bir şey yok. Bekleyelim.